Lan benim kardeşim hayırdır lan ha? Onu bir tek ben sikebilirim. Başkası yapamaz. Bekle lan Rüzgar, geliyorum. Seni benden başka kimse öldüremez amına. Bekle lan Rüzgar, geliyorum amına. Ananı sik. Orospu çocukları. Az siktir, az siktir. Kim lan bunlar? Amına koyduklarım sizi. Kişi hayatını kaybetmiştir. Buna koyduklarım kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Kardeşimi benden başka kimse sikemez onu. Gel gel gel. Çektim gel.
Hayır.
Gel buraya. Yürü gidelim şöyle sik.
Abi.
Tamam gel benimle, ne oldu? Kim tuttu seni?
Bilmiyorum ya, beni bayılttılar abi.
Lan buraya gelirken de iki kişi karşıma çıktı.
Hah.
Atla arabaya atla. Alo.
Seninle daha işimiz bitmedi Mert. Beklemede kal sadece.
Lan alamadınız lan kardeşimi elimden. Alamayacaksınız.
Kuşlar.
Sen sadece beklemede kal. Sen öyle san.
Kapat lan telefonu. Kerim ya.
Şerefsizler ya, onlar mı araba bir de?
Rüzgarın, rüzgarın. Ananı sik. Rüzgar buraya gel.
Ay. Ay. Adın o neydi?
Dur oğlum dur. Silahın da yok senin. Lan araba gitti lan. Kaç oğlum kaç, benle gel, kaç. Kaç kaç. İyi misin? Rüzgar iyi misin?
İyi de bir de iki kere ölüyorum anasını satayım.
Dur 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 dur. Bekle.
Başıma iki kere gelemez böyle bir şey ya.
Alo. Alo.
Alo.
Abi beni dinle.
Ne oldu?
Arabaya roket attı orospu çocuklara. Bizi acil alman lazım Trangar'ın oradan. Bir araç mıraç gönder, bir şey.
Siz, siz iyi misiniz?
İyi iyi. Son anda gördüm. Arabadan atladım. Murat da at, Murat kim amına? Rüzgar da atladı.
Tamam tamam, yolluyorum hemen hemen şoför.
Tamam bekliyoruz abi, çabuk ol gözünü seveyim. Dikkat etsin ha.
Tamam tamam.
Biz dışarıdayız. Rüzgar arkamda kal. Sen kim kaçırdı seni ya? Kim bunlar, isimlerini biliyor musun?
Ya bilmiyorum abi, o gün işte birini öldürdük ya, şimdi unuttum. Adı neydi? Onu öldürdükten sonra ayrıldık. Ben ne güzel yanlaya yanlaya gidiyordum. Bir baktım yolda araba bozulmuş. Mecbur durdum. Çarpamadım. Sonra motoru bozulmuş. Anlamadığım halde yardım etmeye çalıştım. Sonra arkadan biri geldi. Böyle elini tuttu. Sonrasını hatırlamıyorum.
Tamam tamam. Bugün o Murat den Murat mıydı o piçin ismi abi dediğimiz?
Bilmiyorum ya. Ama bir araba geldi geldi.
Onu da öldüreceğiz. Gel benimle. Sen misin?
Binin binin.
Çabuk abi çabuk.
Orospu çocukları.
Abi iyi misin?
Ya
Of.
Sizde bir şey var mı?
roket attı, roket roket.
Roket ne abi?
Roket ne ya?
Son anda görmesem patates olacağız anasını satayım. Bizim Murat abinin yanına götür ya. Bu iş böyle olmayacak.
Merak etme.
Senin adın ne?
Abi ben iki kere ölüyordum. iki iki.
İsmim Dominik.
Tamam tamam.
Dom Dominik'miş.
Tamam Dominik. Bizi acil Murat abinin yanına götür. Beni dinle lan şimdi. Silahını ver bakayım Rüzgar'a.
Ben mi abi?
Ver lan.
Neden abi?
Ver lan, sıkarım kafana.
Ver bakayım o koltuğu.
Sik.
Kol kırk beşi.
Sikerim işini de gücünü de. Ne lan bu kardeşimi beni öldürteceksiniz. Şimdi araçtan in. İn lan aracından. Güzel. Çaktırmıyorsun tamam mı? Gerçi çakan çakmış.
Şu kontağı kapat. Kontağı kapat.
Kapat kontağını. İn lan araçtan. Yürü lan şimdi önüme. Önüme yürü. Yürü dedim sana. Geç lan. Tasmanı tutanın yanına geç. Lan. Ne alaka? Kontağı kapatalım artık yeter.
Bu bu olanlar neydi?
Anlamadım. Ah.
Şaşırdım.
Hanımefendi ne alaka? Ben buradakileri öldürmeye geldim. Ama
Abi sokacağım ama bak iki kere ölüyordum, bir de bu olay bayılacağım lan, gözüm kararıyor. Ay.
tamam sakin ol. <laughs> Rüzgar bir gelsene.
Efendim.
Hanımefendi çok az bekleteceğim.
Aha.
Bak ben bunu sikerim.
Ne?
Ben bunu sikerim. Bu beni öptü ve bu hanım bekliyormuş.
Oha. O
Murat'a sıktı amına koyayım.
Junior kalktı değil mi?
Gel bunu sikelim amına.
Abi sana geldi ama sen şey yani.
Ya gel ya. Threesome yaparız, gel gel.
Abi ama ben biliyorsunuz
Biri, biri siker biri bakar. Kıyamet bundan kopar.
kıyameti bir kartarım var ya. Ne abi gözü seveyim.
Güzelim. Adın ne bakayım senin? Bu ateş parçasının bir adı var mı? Nur sen. Nur gel bakayım benimle. Şimdi ben bu öpücüğün devamını getirmeden olmaz yani.
Abi ben bunu
Murat iyi basıyor muydu sana? Hiç sanmıyorum. Pisliğin tekiydi. Tamam o zaman gel bakayım. Murat'ın sana yaşatamadıklarını biz sana yaşatırız. Bir R P izni sormamız yok mu? Artı. Rüzgar, kıyafetleri bir çıkaralım babiş.
sikerim silahını.
Sen bir soyun bakayım canım. Rüzgar'cığım pantolondan mı deleceksin?
Aa, abi ben ilkten bir bakayım da.
Elbisenin fermuarını tabii ki de açarım canım benim. Sağ eliyle kişinin fermuarını açar diyelim. Hadi neysiniz ha? <laughs> Heyecanlandım diyor. Rüzgar bir heyecanlı gördüm. Bir heyecanlı gördüm diyorum seni.
Ya Baksana. Türkiye'nin diğer füzeleri buradaymış. Hayret.
Hadi hadi Rüzgar yapıştır.
Abi gözünü seveyim. Ben, ben bir şey yap.
Hadi hadi çıkar üstüne hadi.
Ya abi.
Am küçüğün söz büyüğün derler. Ne oluyor lan?
Olsun.
Lan? Silahını al, silahını al. Lan Rüzgar, Nur bebişim sen de dikkat et. Teslim olmayız lan.
Burada. Dur. Hey hey. Sakın sakın sıkma sıkma. Abi ne yapacağız?
Ya bir karı sikiyor.
Abi,
Ya daldaşak da almazlar ya.
abi aş- arkadan aşağı atlayalım mı? Ölmezsek kurtulduk.
Rüzgar.
He?
Bir şey yapamayız.
Ne teslim mi olacağız?
Kalpli donlarımızla iş üstünde teslim olmalıyız. Bu adamlar anamızı siker. Baksana şunlara.
Nur Hanım söz veriyorum. Dışarı çıktığınızda sizin tadına bakacağım, tamam mı? Söz verin.
Kişinin göğsünü öpücük. Neyse artık dışarı çıkınca devam.
Oğlum sen de
Tamam lan tamam.
biz de izliyoruz, biz de izliyoruz. Tamam tamam. Arada yürüyor, korkmuyorum.
Müdürüm, memurum.
Arada bir
Tek bir şey söylemek istiyorum.
Atsana arabaya.
Tamam, tek bir şey söylemek istiyorum.
bir şey
Sonra bana ne yapacaksanız yapın.
Silahlarınızı yere at.
Atıyorum.
tamam atacağım, tamam dur da.
Silahlarınızı yere at.
Heyecanım zaten en güzel yerinde gelmesi ya.
Tamam. Memurum, müdürüm, size tek bir diyeceğim var. Bir on dakika sonra gelseydiniz çok mutluydum da. Alayınızın amına koyayım.
Aynısını hapishanede sana uygulayacaklar zaten.
Kalpli donla alınır mı ya?
Konuşma lan, yat yere.
Kalpli donla adam alınır mı?
Yat yere konuşma.
Yat yere konuşma, boş konuşma.
Me
Yat yere.
Şu vaziyet yap.
Yat yere.
memur bey, memur bey şurada aa ce- ceset.
Yat ye yüzüstü yat yere, yüzüstü yat yere.
Yat yere. Yat yere.
Yat yere, yüzüstü yat yere.
Memur bey ceset var, bak bak.
Rüzgar zorlama Rüzgar. Bir am sikecektik, onu da yapamadık ya.
Ceset mi?
Sana aynısını hapishanede yapacaklar zaten.
Görürüz. Şş, memurum, onları ben öldürmedim.
Hangisini amirim?
Yemin ederim mermimin önüne atladılar. Biz atış talimi yapıyorduk. Size yemin ederim.
Kelepçeleyin onu arkadaşlar.
Belli belli atış talimi yaptığınız belli zaten halinizden.
Ah.
Yürü. Yürü.
Pek iyi tutturamamışsınız demek ki.
Tutturacağım delik belliydi de. Neyse.
Abi şimdi ben geliyorum.
Ölmüş mü?
Çıkınca görüşelim, tamam mı?
Adam kaçıyor adam. Şunlara bir bakın.
Gelin ama. Tamam söz. Hadi götür beni yeter, sikerim böyle aşkınızdır abını ya. Lan lan ben yürüyebiliyorum.
Şöyle kelepçe.
Şunlara.
Köpek miyim ben? Bırak beni. Bırak beni. Bırak lan beni. Abinin amına koyayım götür.
Abi ne yapacağız abi?
Kapıyı aç da bineyim.
Yürü. Gel benle.
Bir şey diyeceğim.
Gel benle.
Hadi ki, hadi ben kalpli don giyiyorum. Sen niye kalpli don giyiyorsun?
Abi baktım ben de seni senin senden aldım bunu da.
Gardırobumu karıştırma demedim mi ben sana? <laughs> Ya. Aç kapımı.
Ne yapayım, ne yapayım?
Yeter, bugün daha fazla rezil olamam.
Ama orada sertleştirici de vardı. Onu gördüm zannetme.
Lan sus lan, sus lan.
Lan lan çekme beni.
Sus oğlum. Söyleme. Lan bu iş burada bitmedi lan, kemerini bağla lan. Bak bu iş burada bitmedi ha müdür. Ben sana söylüyorum. Beni kalpli donumla yakaladınız, rezil ettiniz lan el alemi.
Senin hakların okundu mu?
Okunmadı birader haklarım. Hakkını sikeyim.
Ya ateş olsan
Konuşmama hakkına sahipsin.
Lan, lan donlu adam mı alınır lan?
ateş olsan cürmün kadar yer yakacaksın ya, hayırdır bir kes sesini.
Tüm hakkımı yediniz zaten. Kesmiyorum ya. Al, kalpli donlu adam mı alınır memurum? Erkek adamın raconuna yakışır mı bu? Sayın amına koyduklarım. He?
Vallahi bir sus ya, başıma ağrıttın.
Yeter ya. Bizi burada sikecekler kalpli donla. Lan bak yeter lan. Kalpli donlu adam mı alınır? Nerede bu ülkenin raconu? Şu tipe bak.
Ya bırak
Kalpli donla ne
Sana içeride
yiyeceğim şimdi senin raconunu da senin ha.
yapıyordun? He? Kalpli donla bahçede ne yaptığını söyle.
Bu arada iyi yakışmış kalpli don sana.
Sağ ol.
Evet evet güzel duruyor.
Açmış seni.
Şey yapıyordum bahçede. Tam karıyı sikiyordum.
Bir memur bey şey.
He. İyi ya, kolay gelsin.
Ya bir on dakika geç gelemediniz mi?
Seni suçüstü bastık işte.
Niye sikişmek suç mu memurum? Senin anan,
Neyse şunları
Açık alanda suç.
senin anan, bir dakika bir dakika yanlış anlama memurum.
şunları da getirin.
Senin anan babanı sikmese sen burada mıydın? Benim anam babam, ay benim babam anam karıştı. Anladın sen. He? Sikişmenin nesi suç?
Açık alanda suç. Açık alanda suç.
Lan ne açık alanda suç? Orada kimsenin mahremi yok. Kimse.
He, oradaki cesetler de sikişmekten oldu herhalde.
Sike sike öldürdük. <laughs>
Yerde zaten ıslanmış.
Ne yarak varmış arkadaş.
Tatmak...
Bir taşak mısın?
Bak bu donun altında yatan şey kutu kola gibi. Benim sikim kutu kola gibidir. Ona göre.
Ha, yine coştun değil mi?
Ya bu hala ne konuşuyor? Bu hala ne konuşuyor?
Bilardo oynayamadın ya.
Kalpli donla basılmış hala konuşuyor ya.
Niye kötü mü? Açın kapıyı.
Şu gardiyanları çağırın da bir.
Aç kapıyı gardiyan.
Alsınlar şu üçünü.
Bari içeri girmeden şurada iki dakika bir kere. Müdürüm ne olur. İçimde kaldı. İçeride hallederiz diyor. Olur olur.
Aha.
Biz erkeksi lezbiyeniz, bizi kadın koğuşuna atar mısınız?
Kır,
Gardiyanlar kişilerin koluna girip odalarına sevk etmiştir.
kırarım kapıyı yemin ederim. İçeride olacaksa var ya kırayım mı abi? Kır de kırayım.
Kadın koğuşuna atın bizi ne olur.
Şey, aha.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun, bu konunun devamı gelecek. Bilgisini vereyim. Hani sonra demeyin nerede bu rolün devamı. Umarım da beğenmişsinizdir. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.